Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu, Türkiye'yi de hedef alan bir mesaj yayınladı. Yair, Free Kurdistan ifadelerini kullanarak tepkileri üzerine çekti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, durdurak bilmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gazze kasabı dediği Netanyahu'nun oğlu da tıpkı babasının izinde. Sık sık skandal paylaşımlarıyla gündeme gelen Yair Netanyahu bu kez de Türkiye'yi hedef alan bir mesaj yayınladı. Netanyahu'nun oğlu İsrail'in Türkiye hazımsızlığını gözler önüne serdi. Türkiye'nin uluslararası toplumda yürüttüğü yoğun Gazze diplomasisi meyvelerini vermeye başlayınca İsrail her geçen gün yeni bir Türkiye skandalına imza atmaya devam ediyor. Yair'in Instagram hesabından paylaştığı görselde, Free Kurdistan ifadeleri yer alıyor. Bu paylaşım birçok sosyal medya kullanıcı tarafından tepkiyle karşılandı.